Evet arkadaşlar, şimdi hep diyordum ben bir tane e, opinion essay tarzında gelebilir. E, kalıbımız bu. Bir de başka bir kalıbımız var diyordum sürekli. İşte diğer gelebilecek soru tarzı şu arkadaşlar. İşte nowadays many people complain that they have difficulties getting enough sleep. Yani insanlar yeteri kadar uyuyamadıkları için problem yaşıyorlar. Bayağı bir insan bundan şikayet etmiş. Şimdi diyor ki what problems can lack of sleep cause? Yani bunun sebebi ne olabilir? Sonra what can be done about lack of sleep? Yani yeteri kadar uyumama sorununa ne, yapal ne yapılabilir? Yani ne yapılabilir derken çözüm önerisi sunuluyor. Yani bunun nedeni ne? Ve e, çözüm sun. İkinci gelebilecek essay tarzı bu General'da. Yani bana hocanın dediği yüzde doksan bizim ilk kalıp gibi gelir. yüzde on da bu tarz gelebilir ki ben de sınava girdim. O yüzde doksan dediği, yani sürekli uyguladığımız işte recently it has become'la başladığımız kalıbı uyguladım sınavda da. Ama bu, bu, bu tarz sorular da gelebilir. Yani nedeni ne ve çözüm önerileri sun. Şimdi bunu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu kalıbı da oturttuğunuz anda General Writing'de herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi çözüme bakalım. Şimdi kalıbımızda soruyu bir kere ilk başta tekrarlıyoruz. İlk başlangıç kısmında. Diyoruz ki recently lack of sleep, uyuyamama, yani yeterince uyuyamama sorunu has become extremely common for almost everyone. Herkes için yaygın oldu. Bakın common for almost everyone. In this essay, bu essay'de I aim to, bakın aim to amaç, yani benim amacım, discuss the source of this problem. Bu e, problemin kaynağını tartışmak, yani neden olabileceğini tartışmak and offer some viable solution to do to it. Viable ne demek arkadaşlar? Uygulanabilir. Offer some viable, uygulanabilir çözümler sunmak istiyorum bu probleme. Kalıbımız bu, giriş kalıbı. Sonra aynı opinion essay'de olduğu gibi ilk paragrafta kullanacağımız kalıp var. Ve ikinci paragrafta kullanacağımız bir kalıp var. Ve en son bitirişte de bir kalıbımız var. Onu da gösteririm. İlk paragrafta uygulayacağımız kalıp One of the main obstacles to sleeping well. Şimdi one of the main obstacles to dedikten sonra problem ne? Sleeping well. Bu iyi uyuyamama problemi. Yani main obstacle ne? Obstacle engel demek arkadaşlar. Ana engel ne? İyi, uyu, iyi uyuyamamada.
Sonra ara söz atıyoruz. Ara sözü nasıl atıyoruz? İki tane virgülle. İlk virgülü çaktım buraya. Sonra in my view, bana göre. Virgülü kapattım. Ara söz bitti. Sonra diyorum ki is stress. Argümanımı attım mı? Yani bunun kaynağı ne? Stres. Şimdi bunu açıklayacağım aşağıda. Full bunlar, bunları stresi açıklamak için yazdığım cümleler. People have to face with. Bakın face with maruz kalıyor. Such in pressure that. E, baskıya maruz kalıyor. Baskıya maruz kalmak durumunda kalıyor. They cannot stand at private sector. E, I can't stand bir şey dayanamamak arkadaşlar. Yani onlar o kadar çok baskıya maruz kalıyor ki that. They cannot stand at private sector. Özel sektörde buna dayanamıyorlar. Şimdi problemin açıklayacağız buradaki kaynağını. Due to'yla. Neymiş bakalım bunun sebepleri? Mobbing and overworking. Mobbing ve fazla çalış, çalışma sebebiyle. Sonra because of the global, globalization. Yani küreselleşmede. Companies treat their workers. Şirketler çalışanlarına öyle davranıyor ki like a slave. Yani köle gibi davranıyor. Yani mesela ben bunu like a, like an animal demiştim. Hoca sakın böyle şeyler <laughs> kullanma demişti yani. Sonra bunu slave'e çevirdik. Yani çok böyle e, formal letter'dan çıkacak şeyler kullanma diye uyarmıştı beni. Ben mesela burada companies treat their workers like an animal demiştim yani. Sonra like a slave yani köle gibi davranıyorlara çevirdik. Sonra bundan dolayı diyeceğiz and therefore. Bakın cümleyi bitirmedim. And therefore'la devam ediyorum. Stressful lifestyle yani stresli hayat stili becomes a routine for employees. Yani bir rutin oldu. Yani stresi her gün sabah dokuz onda dallama dallama adamları çekiyoruz ve bu rutin oldu. Bunu diyoruz arkadaşlar. Of course. Tabii ki. They could not sleep well due to those negative factors. E, bu sebeplerden dolayı e, iyi uyuyamıyorlar. Onlar iyi uyuyamıyor. They could not sleep well. Sonra şimdi sorunu belirttik ya. Şimdi buna bir çözüm sunacağız. Şimdi çözüm için de bir kalıbımız var. If this problem is to be solved. Yani to be solved arkadaşlar çözülecek olsa. If this problem is to be solved. Çözülecek olsa. Şimdi önerimizi sunacağız.
Crucial çok önemli arkadaşlar. It is crucial that. It is crucial that. Burada da yine güzel bir e, writing kalıbı attık. It is crucial that. Çok önemli. Neymiş bakalım önemli olan? People who work under pressure. Stresli çalışan insanlar should learn meditation. Meditasyon yapmalı. And do breathing exercises. Nefes egzersizi yapmalı. So as to deal with stress. Bakın, so as to, in, in order to ile aynıydı. Neydi? Amaç belirtiyordu. Şimdi so as to daha az bilindiği için işte da, artı puan, writing'de artı puan katabilecek bir kelime. İşte insanlar meditation ve breathing egzersizi ne için yapmalı? Deal with stress. Yani stresle başa çıkabilmek için yapmalı. Evet. Şimdi ilk paragraf kalıbımızı bitirdik. Şimdi ikinci paragraf kalıbımızda ne var? Başlangıcı şöyle yapıyoruz. Bana hoca böyle öğretti. Another major contributing factor. Yani buna katkı sağlayan ana diğer sebep. Buna katkı sağlayan ana diğer sebep. Another major contributing factor to the lack of sleep. Ne için? Yani iyi uyuyamama sorunu için. Diğer ana katkı ana katkı sağlayan şey neymiş? Is'le devam ediyoruz. Is malnutrition habits. Kötü beslenme alışkanlıkları. The things that we eat play such an important role in our body that. Bakın, such that yapısını da atmışım. Çok güzel olmuş. Bakın, the things that we eat, yani ne yediysek, ne yiyorsak, play such an important role in our body. Vücudumuzda o kadar önemli bir role sahip ki that it cannot be ignored. Yani bunu önemsememek imkansız arkadaşlar. Öyle önemli bir role sahip. For example, for instance da diyebilirdik. People who have limited time for lunch, yani öğlen yemeği için yeteri vakti olmayan insanlar, have tendency, have tendency nedir? Bir yönelimi olmak. Yani neye yöneliyorlarmış? Öğlen e, yemeğe çıktıklarında yeterince vakti olmayan insanlar have tendency to eat fast food more than healthy foods. Fast food da tercih ediyorlarmış. Neye göre? Sağlıklı yiyeceklere göre. And, bakın cümleyi bitirmiyorum, devam ediyorum. That leads to. Buradaki that neyi ifade ediyor? Bakın şurayı komple. Yani bu alışkanlıklar. Bu alışkanlıklar leads to, sebep olmak. Neye sebep oluyormuş? Gaining weight, kilo almaya. And spoiling the mechanism of the body. Spoiling bozmak demek arkadaşlar. Vücudun mekanizmasını bozmaya sebep oluyormuş that leads to. Bakın bu e, neredeyse yedi buçuk sekize yaklaşmış bu writing.
Sonra e, consequently, bundan dolayı, in order to sleep well, iyi uyumak için. Bakın, in order to neden kullandık? Yukarıda şurada so as to'yu kullandığımız için farklı bir kelime atıyoruz. Aynı şeyi kullanmamaya gayret ediyoruz arkadaşlar. In order to sleep well, iyi uyuyabilmek için. They ought to. Ought to neydi? Should'un eş anlamlısıydı. Yani yapmalı. They ought to take care of what they eat. Ne yediklerine dikkat etmeliler. Take care of. And follow a balanced diet. Şimdi e, diet diyet değil arkadaşlar. Yeme alışkanlıkları. Yani iyi, e, düzgün, balanced, dengeli demek yani balanced. Düzgün yeme alışkanlıklarını takip etmeliler. Neymiş bakalım bunlar? Including vegetables, işte sebzeler, e, cereals, e, baklagiller, and fruits, meyveler. Burada da kelime bilgimizi bakın including ile e, şeye gösteriyoruz. Okuyan kişiye gösteriyoruz. Sonra bunları toparlayacağız. Bunda da yine toparlarken yine kalıbı kullanıyoruz arkadaşlar. E, toparlama kalıbımız ne? In conclusion. Of course, this is clearly such a problem of complexity that. Yani o kadar, it's clearly such a problem of complexity that. O kadar komplike bir problem ki. No solution is likely. Yani hiçbir çözüm is likely, yani possible demek arkadaşlar. In the short term. Yani kısa sürede çözülebilecek bir problem değil. O kadar komplike bir problem ki kısa sürede bunun çözümü olmaz. Nevertheless, bakın yine artı puan atacak bir kelime. Yani however'la aynı. Fakat diyoruz nevertheless. I believe that, inanıyorum ki the measures mentioned above, yani yukarıda belirttiğim önlemler. Önlemler ne? Bakın şurada işte çözüm önerileri sunmuştum. If this problem is to be solved in order to sleep well. Bu çözüm önerilerinden bahsediyorum. I believe that the measures mentioned above, yukarıda belirtilen çözüm önlemleri, would be a good first step. İyi bir ilk adım olacaktır. Yani bu tarz e, essaylerde işte neden ve çözüm önerisi sunduğumuz essaylerde bitiriş bu arkadaşlar. Yani şey konuyla hiçbir bağlantısı yok. Bitirişi bu şekilde öğretti bana hoca. Bitirişi bu şekilde yapabilirsiniz yani. Evet, ikinci tarz e, sınavda çıkabilecek e, işte writing konularında nasıl bir kalıp kullandığımızı e, bu essay'de size göstermiş oldum.